Nihai boyu.
Ta Sıddık-ı Ekber'den gelir boyu, menzilden menzile gül akar suyu. Herkese açıktır kapısı yolu, vasfı cemili dolu efendimin, vasfı cemili dolu efendimin. Menzilden menzile gül akar suyu, herkese açıktır kapısı yolu. Vasfı cemili dolu efendimin, vasfı cemili dolu efendimin.
Piri Ekber Şah-ı Nakşibendiye.
Piri Ekber Şah-ı Nakşibendiye devam etti geldi altın silsile. Bugün vasıl oldu.